Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X'de oynayacağız. Bir konu yok ve bugün yanımda bir konuğum var. Kuzenim Yavuz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, herhangi bir konu olmadan girdik. Hızlı ve şey olarak oldu, yani konusuz olduğu için herhangi bir fikrimiz yoktu. Ben daha bir şey söylemeyeceğim, sen devam et.
Evet. Evet arkadaşlar ve ben bu arada yeni adayı yakaladım. Ben sabah da girmiştim bu yeni adayı. Beraber yine bir inceleyelim isterseniz. Gördüğünüz gibi böyle bir şelale var ve bu ağaçlardan çok değerli şeyler çıkıyor. Lan ne çıkacak?
Benim de bir tane P K X D kanalım var ama uzun zamandır girmiyorum, yani olan güncellemeleri bilmiyorum.
Hiçbir şeyden bir şey sallanmıyor şu anda. Acaba ben salladım diye mi şey olmuyor? Be, bak bunu da oynadım. Evet arkadaşlar, ben şu an sabah girdiğim için şimdi evet sallanmıyor. Bundan dolayı
Normalde ne olması lazım?
normalde bunlardan bir hediye geliyor. Mor kutu, sarı kutu. Sarı kutudan elmas geliyor. Mor kutudan şu peti veriyor. Dur. İki. Yok.
Hangi pet?
Hin. Heh, bu peti veriyor.
İki ayaklı.
Pardon. Hindistan cevizi. Bu peti veriyor aslında. Ve şu oyunda da farklı yerleri soruyor P K X D'de olan. Onda da şu peti veriyor. Neydi onun ismi? Şu peti veriyor. Horuşahin veriyor. Bu. Böyle bir yer arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bu Evet arkadaşlar bir iki dakika duraklattım. Ve ben bu gizli adanın saatlerini de öğrendim kendim. Arkadaşlar sabah on bir buçukta filan geliyor. Araştırdım ve buldum bu sonuçta. on bir yirmi, on bir otuz gibi, on bir buçuk gibi sabahleyin. Sabah on bir, gece on bir olmaz zaten. Bu saatlerde geliyor ve şu anda on sekiz otuz ve on sekiz otuzda geliyor arkadaşlar. Dünyada yedi ana şey yazıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar babaannemlerde mi dedemin sesi gel-, geldiyse gerçekten çok özür dilerim. Bu şekilde arkadaşlar benim aa
Neye bakıyorsun?
Şey, temsilci petimi çıkarmadım. iki bin on dokuz peti, eski pet.
Gökkuşağı da açalım.
Evet. Mutasyon, eskiden mutasyonu vardı ama mutasyonu kaldırıldı. Ondan dolayı çok değerli. Ve niye gelmiyor şu anda? Öf, neyse.
Birazdan gelir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne yapalım?
Bence ne bileyim yeni gelen güncellemelerden bahset ya da olan bir şeyi anlat hikayeyle öyle bir kısa video olarak geçsin.
Sunucu zaman aşımına uğradı. Çünkü internet çek, çok çekmiyor. Evet, ne yapalım?
Seçtiğim iki konudan birini yap bence. Ya da şöyle yapalım. Bu videoyu direkt yükleyelim. Yorumlara gelen ve en çok
Petim gelmiyor. Kafayı yiyeceğim şu anda.
bir dakika. Yorumlara gelen ve en çok yapılmasını istenen şeyi işte konuyu yapalım.
Arkadaşlar şey yapalım. Ben şey yapmak istiyorum zaten. Arkadaşlar ben görev ceza yapacağım.
Allah.
Bu, bu videoda, bu videonun yorumlarına e, görevi yazın. Ben yapamazsam cezasını da yazın. Cezasını yaparım. Ama arkadaşlar öyle abartılı cezalar değil, böyle tüm petlerini sat, hesabını sil, kalıcı olarak birisine özel petler, onları veremem.
Abartılı cezalar değil.
Yani öyle şeyler yapamam. Çok abartmayın.
Çok sıkıntı oldu bu.
Yani kolay şey, yani ortalama şeyler söyleyin. O kadar abartmayın bence. Bu şekilde. Şu an yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Ben diyorum ki bence insanları trolleyelim ismiyle.
Bence benim aklıma farklı bir şey daha geldi. Bu videodan sonra e, ben video sonu söyleyeyim sana ya da bunu biraz merak duygusu daha çok olsun. Şimdi tam burada video içinde söylemeyeceğim.
Ben komik bir şey göstereceğim. Şimdi insan trolleme şey değil. Bak, sunucu zaman aşımına uğradı deme. Sunucu zaman aşımına uğradı deme. Lütfen. Arkadaşlar donuyor ya. Gerçekten çok özür dilerim. Arkadaşlar oyun dondu. O yüzden şey yapamadım.
Bir daha mı gireceğim?
Evet, bir daha gideceğim.
Aa, benim telefon da çekmiyor. Manyak telefon çek.
Evet. Giriyoruz.
Çekmiyor ya. Sıkıntı oldu.
Özel dünya mı yapsak?
Bilmiyorum.
Tek biz oluyoruz.
Bence insan trolleyelim.
Arkadaşlar ben bir ben bir şey insan trolleyip ilk bir özel dünya açalım. Arkadaşlar ben özel dünya açıp geliyorum.
Arkadaşlar internet çok iyi çekmiyor ondan dolayı.
Şuraya şuraya git.
Arkadaşlar internet çok iyi çekmiyor ondan dolayı sunucu zaman aşımına uğradı ve çekemedim.
Aa, ne oluyor?
Evet, bağlandı kesildi. Baksana.
Bence videoyu yarıda keselim. Yorumlara gelen görev.
Evet. Arkadaşlar şimdi internet full çekiyor. Evet. Ha şu an çok iyi. Ben özel dünya açıp geliyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim. Özel dünya açamadım. Bir nedenini bilmiyorum. Şey oynayalım. Crazy Run oynayalım.
Oo, Playground. Çok güzel anılarım var benim orada. Bir kere tam yanlışlıkla canavarın üzerine doğru koşmuştum, fark etmeden.
O, o değil. O Monster Lab.
O mu? Farklı mı?
O parkur.
Playground hangisiydi?
Crazy Run parkur. Dur gösteririm şimdi.
Ha, onda da bug'a girmiş.
On dolar ve bakıcı işte. Mağaza yeni bir şey gelmiş. O budur. Ha şu gelmiş. Akrep zırhı gelmiş. Ve bir dans gelmiş. Bu dans biliyorum. Almadım. Onu shorts'unu çekerim. Aldım. Lok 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 lok. Rumi. Ne bir ilk ifşamız Rumi.
Rumi? Hangi Rumi?
Tövbe tövbe. Crazy Run bu.
Bu. Dur gelin gelin. Şu an çok işaretliydim.
Don don don. Don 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 don. Bak bu. Yavuz. Şu oyun.
Heh, tamam gördüm.
Şu an ıı, aşırı öndeyim. En önde benim şu anda. Oha, birisi beni daha ileri attı. Ve çok yüksekte zıplıyorum şu anda.
Öyle bir şey mi var?
Neden öyle yaptı bilmiyorum. Bir zırh. Birisi yeni gelen paralı zırhı almış. Çok belli. Yok. Farklı. Geçtim. Birinci oldum.
Birinci mi oldum?
Evet.
Hmm.
Bundan çok güzel şeyler çıkar umarım. Ya bu çıktı yine. Birinciyim. Yeah. Bak bu şu ileri fırlattı ve çok yükseğe zıplıyorum şu an.
Hı. Şey.
Şuraya.
Arkadaşım niye videoya katılmıyorsun?
Şey, videoda katılıyorum da arada böyle karışıyor. O Tracer'ın şeyin üzerine çıksana.
Çıkmayı deneyemiyorum. Ha. Çıktı.
Şeye jetpack'i maça mı saklıyorsun? Uçmak için.
Hı hı. Aslında istediğim kadar uçabiliyorum ama uçak bunu açık almaz.
Woo! Meow meow. Aynısı. <laughs>
Birisinin admin zırhı var. Nasıl? Bunu geçemeyebilirim. Çünkü çok şey. Sıkıntı. Baksana ne kadar hızlı gidiyor maşallah. Ha yüzü, yüzerek gidiyor şu an. Üf. Ya sinirim bozdu. <laughs> Neden acaba? Arkadaşlar devam ediyoruz. Ya olaydan dolayı şu anda ee, bilmem kaçıncı oldum ama üf ya. Ya ama Allah'tan üç yıldız aldım. Bakayım kaç olmuş.
Allah'ım şu an olduğum gibi basıyorum.
Aa. Abi bu kulaklık bende var, ne alaka?
Ne kulaklığı?
Fashion Star oynayalım mı?
O ne?
Üst giyiniyorsun sonra da bedava alabiliyorsun.
Al, oyna o zaman.
Yani. Geldi.
Ve bu arada bu Specials'da bedava iki bin on dokuz şeyleri alabiliyorsun. Ben şimdi bir sürü iki bin on dokuz şeyi alacağım. Eski. Ben de iki bin on dokuz şeyleri falan var ama daha fazla olmasını istiyorum. iki bin on dokuz kıyafeti. Şu. Şu. Evet bu.
Bu arada buradan çok güzel şey yapabilirsin. Kombin çıkartılır.
Baksana bu ayakkabılar yok yani. Ay yeni yılı diyor. Bak şu eldivenler yok. Şu an soruyor yok.
Bence şunu al. Bence şunu al. Bu daha güzel.
Şu.
Hayır bu değil. İşte.
Şu yuvarlaklı olan.
Aha.
Onu mu?
Bu daha güzel.
Buna.
Evet.
Ayakkabı bunu mu alalım? Bunu alalım ayakkabı.
Hı hı.
Aa kız yapalım. Kız. Ayak karakterimiz kız olsun. Ben çok güzel kombin yaparım.
Ben şu ana kadar hiç girmediğim için bayağıdır girmiyorum.
Yürüyüş de yaptım. Ten rengini değiştirdim. Saç. Çok güzel oldu. Bana göre. Yani siz beğenmezsiniz yani ben. Hep şu yüzü çok. Bak nasıl oldu.
Güzel o. Oha çok güzel olmuş.
Bir de bu çanta. Ne takalım? Çanta, kulaklık takalım. Şu iki bin on dokuz var. Şu gülen yüzü o da iki bin on dokuz şeyi. Şu kulaklık da iki bin on dokuz şeyi aslında. Yok bu değil. O bende var zaten. Şu. Yok. Ya bu değil. Allah'ım. Bu. Evet. Hı. Şapka.
Şapkam düştü. Alayım mı?
Burada da kulaklıklar var aslında. Küpe. Evet küpe olsun. Çok güzel yaptım. Birisi benim üstümü çalmış.
Nasıl yani?
Bu ne la? Aa yeni yılı bu mu olur?
Bu mu kazandı?
Yok bu kazanmadı. Şu an çıkıyorlar. Ama bu olmaz bence. Ben sıfır vereceğim. Bu aynı aynı kırmızı mavi şeyler falan olur. Ama benimki de bilmiyorum.
Aa, ben burada kaldım. Bak bu benim üstümü çalmış işte. Bu da kötü. Player left.
Ha.
Bug olmuş herhalde. Yoksa ben bunu beş yıldız verirdim yani. <laughs> Gerçek olsaydı. Ama bu yeni yılla alakası yok. O yüzden vermezdim.
Hadi hadi hadi.
Bak ben şurada kaldım.
Yettim.
Bir tane daha player left.
Bas gücü.
Ya.
Basma gücü. Hadi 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 hadi. Oha vallahi geçtik.
Kazananlar seçiliyor şu anda. Bence birinci ben oldum. Ben çok güzel yaptım çünkü.
Sen kaç kişiye oy verdin? Sen kaç kişiye oy verdin?
Ben hiç kimseye oy vermedim. Çok kötü yapmışlar. Ne?
Kim olmuş?
Bu.
Sen kaçıncı oldun?
Bebek. Ay bu ne? Ben üçüncü olmuşum sanırım. Ne alabiliyorum? Bu, aa bak bu iki bin on dokuz kıyafetini alabiliyorum. iki bin on dokuz kıyafeti bu. iki bin on dokuz yılbaşı güncellemesindeki şey.
Al o zaman. Hadi kazanıyorum. Allah'a şükür.
Şu anda bir şeye param yetmiyor. Kafayı yiyeceğim. Şunu almak istiyorum sadece. Alamıyorum. O on, on elmasım da yok. Ben tekrar bir elmas lazım.
Bak. Herkesin arasında. Lan! Ben buna çok yaklaşmıştım. Nasıl bir daha geriye düştüm?
Ee, elmas lazım bana. Hı. Aa, aldım mı?
Almadım olabilir. Elması nasıl alacaksın? Görev mi yapman lazım?
Hmm, görev yapayım işte. Ben de onu demiş.
Ama o teklif gitmez değil mi?
Yok gider. Yok gitmez gitmez.
Gider mi gitmez mi?
Gitmez. O hala alabiliyorsun onu. Saçımı boya diyor. Tam boyarım.
Havalı bir stilde yap.
Eh, kafama göre yapıyorum şu an. Hı.
Elmas karşılığı mı diyor saçını boyayı?
Yok, para elli lira. Gerçek para değil. Bu sayılıyor mu? Saçını boyamada. Yok, sayılmıyor. O zaman kuaföre gideceğim. İyi hadi gideyim. Üf. Ben gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar iki elması aldım.